Önce 767'de vefat eden Ebu Hanife vardır. Ebu Hanife de bu mezhep tabi mezhep imamların en eskisi. Şimdi Ebu Hanife'nin 11 tane müçtehit talebeleri vardı. Yani bu talebe çok da 4000 taneydi. Bunların en ileri geleni 11 tanedir. Bu 11 tane içinde işte Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Zufar, Hasan bin Ziyad-ı Lü'lü'i, bu dördü en ileri gelen. Bunun dışında da Ebu Hanife'nin oğlu Hammad vardır. Ebu Muti'ül Belhi vardır. Ve bir tanesi var ki elle tutulur bir tarafı yoktur. Ebu Usma Nuh bin Ebu Meryem. O da Ebu Hanife'nin o ileri gelen 11 talebeden birisi, zamanın Merv kadisi ama yalancılıkla meşhur. Hadis uydurmakla meşhur. Ve derler ki Nuhul Cami, onun bir adı da Nuhul Cami, toplayıcı Nuh. Yani bütün müktesebatı, bütün ilimler hakkında bilgisi var. Ve muasırları demişler ki Cenab-ı Allah bu Nuh'a her şey vermiş de yalnız doğru konuşmayı vermemiştir. Yok, hepsini berbat ediyor zaten. Eğer doğru konuşma yok işte. Diğer işler neye yarar ki? Diğer meziyetler. Ebu Nuh'ul Cami, Ebu Osma o kadar ayetlerin faziletiyle ilgili, surelerin faziletiyle ilgili dünya kadar hadis uydurmuştur. Ona diyorlar ki yahu sen bunları nereden buldun? Bana bunun senedini söyle. Diyor ki ben hepsini ben uydurdum. İtiraf ediyor. Ben uydurdum. Niye uydurdun? Ya baktım ki zamanımızın insanları Kur'an okumaya karşı biraz begana, kayıtsız duruyor. Teşvik için ben bunları, bu hadisleri uydurdum. İşte Ebu Hanife'nin bir talebesi de bu.